Bugün özel bir videoyla yanınızdayız. Bu özel video tabii ki de hayatınızı yön verirken değişimlere açık olmanız için yapacağımız bir videodur. Bildiğiniz üzere insan psikolojisi hakkında sizlere aydınlatıcı bilgiler veriyoruz ve farkındalığınızı arttırıyoruz. Bugünkü konumuz iyilik. Ne kadar önemli bir kavram. Bak bunu asla unutmayın. Kötü insanların işleri hiçbir zaman düzenli ve tertipli olarak gitmez. Ama iyi insanların işleri sürekli olarak düzenli ve tertipli olarak gider. Ha size şunu söyleyebilirler. Ya ben iyi bir insanım ama işim rast gitmiyor. Kime göre ve neye göre iyi birisisin? Bunlar tartışmaya açık konular. Şimdi şöyle bir anekdot paylaşacağım. Bak iyiliğin ne kadar önemli olduğunu. Günlerden bir gün idi. Yine geçmiş zamana sizi götürüyorum. Bir arkadaşımızla şöyle söyleyelim. Kötü bir laf söylemiştim. İnsanlar şöyle söylemişlerdi. Bu karşı taraftaki bunu hak etmiştir. Sen bunu boşuna söylememişsindir buna. Bak ne oldu? Demek ki senin yaptığın davranışlar insanlara müteber geliyor. Yani senin kötü bir davranış sergilemeyeceğini zannediyorlar ve karşı tarafın kötü olabileceğini düşünüyorlar ve karşı tarafa suç yüklüyorlar. Ya peki ben onu bilerek yapmışsam? O arkadaşa kötü davranmayı bilerek yapmışsam? Olabilir. Olmaz diye bir şey yok. Ama bak karşı insanlara yaptığınız iyiliklerin neticesinde ufak tefek iyilikler, bir gülümseme, bir sohbet, bir çikolata alıp vermek, bir yardıma ihtiyacı varsa bir yardıma ihtiyacını gidermek ya da seni kardeşinin düğününe davet ettiği gittiğin zaman buradaki bu iyilikler artar, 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 artar ve bir gün bir kötülük yaptığınız zaman insanlar bunu görmezden gelebiliyorlar. Tolere, yani duymadık, bilmiyoruz, görmezden gelip tolere edebiliyorlar. İyiliğin gücü bu kadar kuvvetlidir. Bak buna defalarca şahit oldum. Mesela çevredeki insanlar sizi iyi tanımasını, iyi bir insan olarak sizi karşı tarafa, yani yeni tanışacağınız insanlara sizi iyi bir şekilde anlatırlarsa bunu unutmayın, her zaman kazançlı çıkacaksınız. İyiliğin gücü bu kadar önemli. Geçenlerde bir tane dostumuz gelmişti dükkana. Şöyle diyordu. Diyordu siz iyi insan olmasaydınız sizin yanınıza gelmezdim. Bak adamlar iyiliğin yanına geliyorlar. Kötülükten uzak duruyorlar. Bunu unutmayın. Şimdi sen kötü bir ortamda yetişmiş olabilirsin. Kötü bir hayat yaşamış olabilirsin. Ama İyi bir insan olmak çok basit. Güler yüz, iyi niyet ve sonuçlar her zaman pozitif, pozitif, pozitif devam edecektir. Tabii ki hayatın da sınavları var. Sınanacaksın, yorulacaksın, yıpranacaksın. Bunlar olmaz diye bir şey yok. Var. Ama her zaman yaptığın iyilikler bu yapılacak ya da sınanacak sınavlarda sana artı destek puan olacak. Bunu unutma. İyilik her zaman iyidir. Birisini ikna etmek mi istiyorsun? Ona iyi davran. Gerektiği kadar. Ama iyilikle köleliğin arasında bir sınır çizgisini olmasını her zaman unutma. Yaptığın iyilikleri karşılıksız olarak yap, hibe olarak yap, karşılık beklemeden yap. Ama <clears throat> şunu unutmayın. Hayat her zaman yukarıya doğru gitmeyecek. Bir gün aşağıya düştüğünüz zaman o iyilikleri, tamam mı, kullanacak kapasiteye de gelmiş olun. Çünkü birisi size iyi davrandığı zaman siz ona kendinizi borçlu hissedeceksiniz. Ama borçlar ödenerek bitmez. Karşılıklı yardımlaşarak biter. İyiliğin gücünü hiçbir zaman unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi Kars'tan selamlar.